gizli numara. Alo? Alo? Noel dayı. Berkay, nerelerdesin bakayım? Haftalık dayanı yemeye gelmedin. Merak ettim seni. Hasta mısın canım? Ayn. Ben çok uzaklardayım Noel dayı. Bu hafta annemlerle şehir dışına çıktık. Hmm. Hem ya? Beni dövemeyeceksin işte! Oh be işte! Mosmor oldun mu? Oh be! Bir hafta dayak yemeden geçireyim be! Oh! Oh be! Ne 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 ne? Noel beni Hiç öyle şey olur mu Berkay? Ben yanında olmasam da dayağını yemelisin! Yemeyeceğim işte! Kendimi de dövemeyeceğim! Yeter artık ya! Yeter artık! Dur dur dur! Buldum! Ben sana cepten dayak yollayayım! Cepten dayak mı? Evet! Oralarda dayak 24 var mı? Bak bakayım! Dayak 24 mü? <laughs> o ne <ya? gülüyor> yok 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 buralarda öyle bir şey yok. <laughs> vardır vardır dikkatli bak. Her yerde var artık bunlardan canım teknoloji çok ilerledi. <laughs> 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 Bu ne ya <gülüyor> anne? <laughs> Noel dayı size 25 tokat gönderdi. Şifreniz 35-24. 35-24 şifre kabul edildi. <laughs> ne oluyor ya? Bip bip oluyor bip bip. <laughs> bip bip ne ya? Bip bip ne? Sen bilmiyor musun lan bip bipi? He? Biri bip bip. Bip. Bip, bip bip bup bup. Pırı bip bip. Para geldi. Döp bop. Para geldi. Salla. Bip bip. Para geldi. Bip bip. Para geldi. bip bip.